Merhaba arkadaşlar, yeni bir kaydımıza başlıyoruz. Ghost of Yotei'de kaplıcaların lokasyonlarını kayıt altına alacağız. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İlki haritanın en altından başlıyoruz. Burada ufka bakan kaplıcası yer alıyor. Burada bir kumarhane var. Buraya ışınlandım. Buradaki Kuttara'nın hemen arkasındayım. Kuttara şurası. Buraya geldiğinizde altın kuş da görebilirsiniz arkadaşlar. Sizi yönlendirebilir. Dumanlar çıkıyor. Bu kısımdan tekrar açacak olursam haritayı. Tam bu noktadayım. Buradan aşağı iniyoruz. İndikten sonra kütük üstünden bir tanesini uzun uzun göstereceğim. Sonralarını başına gelip, yani buraya gelip lokasyonu buradadır diye kaydı sonlandıracağım arkadaşlar zaman açısından. Şunu da okuyalım. İlkinin lokasyonu burada. Bu şekilde ufka bakan kaplıcası. Diğerlerini de kayıt altına alalım arkadaşlar. Üzerine düşün ilk oyundaki gibi Yotei Dağı Ezo'dan ayrılış. Yotei, hadi dağı düşünelim.
羊蹄山、母なる山。
Diğerlerindeki bu seçenekleri göstermeyeceğim. Sadece lokasyonlarını kayıt altına alacağım.
毎朝いつも拝んでたな。十兵衛と麓を駆け回ってはいつ頂に行けるか語り合った。はあ、また目にできてよかった。
Maksimum sağlık arttırıldı. Her kaplıca biraz arttırıyor. Bir sonraki kaplıcayla devam edelim arkadaşlar. Lokasyonlarını kayıt altına alalım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kaplıca lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci kaplıcamızı burada buldum. Haritanın sol tarafında burada Shikotsu ormanı var. Ormanın hemen altında bir kaplıca mevcut. Lokasyonu burada, burada bulabilirsiniz. Çok mu hızlı geçtim? Geçtikten sonra da şuradaki han var. Hanın tam sol tarafında diyebiliriz arkadaşlar. Shikotsu ormanı. Burada şu göletin üstünde zaten. Buraya geldiğinizde lokasyonu bu şekilde, bir sonrakiyle devam edelim.
Kaplıca lokasyonlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Yılan ağzında. Buraya tefekkür için gelmiştik. Şu anda da tam bu noktadayız. Burası Han. Gölge Han'ın hemen sağ üst tarafında. Hatta handan bakınca bile gözüküyor. Neyse. Sis kaplamış her yeri. Buradan yukarıya tırmanma yeri var. Tamam. X'e basıyorum arada, onun için duruyor. Tırmandığınızda kaplıca burada lokasyon olarak Yaban Meydan Kaplıcası. Yılan ağzında lokasyonu bu şekilde. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Kaplıca lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bu noktadayım. Sessiz Vadi Kaplıcası. Yılan geçidinden böyle sağa doğru gittim. Burada bir han var. Huranui. Onun üst tarafında Sessiz Vadi Kaplıcası yer alıyor. Lokasyon olarak burada yalnız müzik çalmanızı istiyor. Şu R iki ile okuyunca ne olacak bilmiyorum. Siz de girmeden çalarsınız. Lokasyon olarak bu şekilde bir sonrakiyle devam edelim. Kaplıca lokasyonundayız arkadaşlar. Haritada en son burada bir kaplıcamız vardı. Böyle devam edelim. Arası yazısının hemen sol tarafında Yeşilova kaplıcası var. Nupur Nehri'ni takip ederseniz, ben buradan böyle göreve gitmeden şöyle döneyim dedim. Burada bulabilirsiniz. Bir öncekini buradan almıştık. Buradan böyle devam ederseniz kaplıcaya ulaşırsınız. Lokasyonu burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Kaplıca lokasyonu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada artık üst kısma çıktık. Buradaydık. Şurada şu görevde, tilkinin görevinde devam etmek için Teişo Bayırı'na git demek için ana, ana görevde ilerledik bir nevi. Buraya geldik. Şu tekneyle. Burada bir han var. Huskokotan. Onun sol tarafı da buradayım. Tam giriş noktası burası. Beyazların çiçeklerinin yer. Han dediğim yer de şurası zaten. Buradan başlangıç noktası yukarı doğru başlıyoruz kaplıca için. Buradan tekrar düz devam.
Yukarı, sağdan ipin üstünden, soldan yukarı. Mağaraya girdiğimizde sağdan devam ediyoruz. Soldan tırmanmaya devam. Buradan da çıktığınızda dışarı çıkıyorsunuz. Dışarı çıktığınızda da kaplıca burada. Lokasyon olarak burası Ivor Dağları yazısının sol tarafı. Bir sonraki kaplıca lokasyonuyla devam edelim. Kaplıca lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada artık üst tarafa geçtik. En son burada bir kaplıca almıştık. Şuydu galiba. Ondan sonra üst tarafa doğru devam ettik. Direkt Han'a gel- geldik ana görev için. Han'ın adı var mı? Sen diyor. Benim de. Heh. Kırmızı Turna Hanı. Bunun kendi kaplıcası var. Herhalde ücret karşılığında gireceğiz. Lokasyon olarak burada bir sonrakiyle devam edelim. Bunu da kullanmayı atlamayın, ana göreve odaklı. Bir sonrakiyle devam. Kaplıca lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Atı burada girişte bıraktım. Haritada bu noktadayız. Han'ın Kırmızı Turna'nın sol alt tarafında Kızıl Orman var. Burada da Karlı Pınarlar Tapınağı var. Onun kaplıcası girişi böyle bir yer. Buradan giriyoruz. Burada da illaki bir bulmaca vardır. Bakarım. Soldan yukarı. Tekrar buradan yukarı. Çıktığınızda kaplıca burada, bu şekilde ulaşabilirsiniz. Kara Tas kaplıcası. Lokasyon olarak bu şekilde. Tapınağa girip etrafından dönüyorsunuz yani özetle. Bir sonrakiyle devam edelim.
Kaplıca lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Burada Hana'nın tarlası var. Üst bölümün, Teşio'nun üst tarafı. Odake Dağları yazısının sol üstü. Hana'nın tarlası. Vadiye bakan kaplıcası. Buraya geldiniz mi kuş sizi bulma ihtimali var. Şöyle sağ taraftan, haritaya göre yukarı taraftan şuraya doğru bakıp haritayı tekrar açacağım. Tam bu noktadan. Şimdi kaplıcayı aldığım için nokta belli olmuyor ama şuradan yol ayrımı var. Yol ayrımından dümdüz tırmanma yerine gelebilirsiniz. Buradan yukarı. Buradan tekrar yukarı. Buraya çıktığınızda da kaplıcaya ulaşmış oluyorsunuz. Lokasyonu bu şekilde. Bu taraftan iniş var galiba. Çünkü çıkmayı denemedim. Lokasyonu burada arkadaşlar. Bu şekilde girip sağlığınızı yükseltebilirsiniz. Bir sonraki kaplıcayla devam edelim. Kaplıca lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Albız görevine gidiyoruz. Oradan geçmeden şu altın etekler kısmında burada sol tarafta bu kısma geldiğinizde kuş sizi zaten buluyor. Buradan tırmanma yeri var. Tırmanma yerinden yukarı, bir daha karşıya, buradan tekrar yukarı çıktığınızda kaplıca burada yer alıyor. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Altın etekler. Saklı yer kaplıcası. Bir sonrakiyle devam. Kaplıca lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bu noktadayım. Kaplıcamız burada. Ishikari pazarının sağ tarafında Ayı Kayası kaplıcası var. Buraya gelebilmeniz için öncelikle şu kuvvet muhafazasına gelin. Çünkü hani buraya atla gelebiliyorsunuz. Burası da dağ olduğu için önce buraya çıkıp buradan devam etmeniz daha sağlıklı olur ulaşmanız açısından. Diğer taraflarda yol var mı bilmiyorum. Atla buraya çıktım. Kuvvet muhafazası burada. Buradan sola doğru devam edeceğiz. Zaten kırmızı ağacımız gözüküyor. Ona doğru devam ettiğimizde şu arkaya geliyoruz.
Gene sağa dönerek bu şekilde karşıya devam. Kamerayı iyice böyle çevirip o şekilde zıplayın arkadaşlar. Aşağı atlamışlığım var. Atladıktan sonra devam. Lokasyonu bu şekilde böyle ulaşabilirsiniz. Bir sonraki kaplıcayla devam edelim. Lokasyonu burada. Ayı Kayası kaplıcası. Kaplıca lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Bir önceki kaplıcamızı buradan almıştık. Buranın sağ tarafında Urara Ormanı yazısının hemen üstünde. Burada kararmış çiftlik evi var. Burada da Higashi Kereste deposu var. Onun sağ tarafı ormanın içinde. Lokasyon olarak burada gelip dinlenebilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Kaplıca lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Kırmızı ağaç ve dumanlarımızı gördük. Akgeyik Kaplıca Ormanı. Lokasyon olarak buradayız. Bilerek aşağıdan e, kayda başladım. Yukarı tırmanacağız. Lokasyon olarak bir öncekini burada Urara ormanlarından aldık. Buradan yukarı devam ederseniz Akgeyik Ormanı'nda bu kısma geldiğinizde yukarı çıkarak ulaşabilirsiniz. Dumanlı Dağlar Kaplıcası. Lokasyonu burada bu şekilde. Bir sonrakiyle devam edelim. Kaplıca lokasyonuyla devam ediyoruz. Lokasyon olarak bir öncekini buradan almıştık. Akgeyik Ormanı buradan kenardan kenardan girince burada bulut gören kaplıcasına ulaşabilirsiniz. Bu konumdayım. Gene tırmanmak gerekiyor arkadaşlar. Lokasyon olarak burada. Bir önceki buradaydı. Hafif sol tarafında burada ne var? Jigoku Kalesi var. Onun sağ tarafı bambu kesme yerinin üst tarafı. Buraya geliyorsunuz. Buradan yukarıya devam. Yaklaştığınızda zaten kuş sizi getirebilir.
Yukarı devam. Buraya da çıktığınızda kaplıca burada bu şekilde ulaşabilirsiniz. Şelalenin yan tarafı. Şelalenin yan tarafı. Bir sonrakiyle devam edelim. Lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Artık bir sonraki bölgeye geçtik. Oshima sahiline. Bu kısımda giriş buradan. Daha keşfedeyim diye şuraya doğru gidiyordum. Buraya geldiğinizde kuş sizi götürecektir. Bu köşede uzak kale kaplıcası yer alıyor arkadaşlar. Çıkış böyle bir yer var. Çıkış şuradan aradan geçerek devam ediyorsunuz. Lokasyon olarak burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Oshima sahili, bu Tokiyama tepelerinin üstü. Bir sonrakiyle devam. Kaplıca lokasyonundayız arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Şuraya doğru gideyim derken buldum. Shojin tepeleri. Bu kısma geldiğinizde yar manzaralı kaplıca yer alıyor. Oyobe, Oyobe Nehri'nin sağ tarafı, yazısının sağ tarafı. Lokasyon olarak burada. Bu da son kaplıcamız. Buraya gelip böyle bir alan. Buradan yukarı. Alttan gelirseniz zaten ağacı görebilirsiniz. Kırmızı ağacımızı. Lokasyon olarak burada. Bu da sonuncuydu. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.